Oyuncu Ezgi Mola, Bartu Küçükçağlayan'ın Instagram'daki canlı yayınının final bölümüne konuk oldu. Muazzez Abacı taklidi yaptı. Saçından mikrofon tutuşuna kadar Abacı'ya benzeyen Ezgi Mola, meslektaşlarından da tam not aldı.
Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gidip gideli dargın sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ne kadar
Oyuncu Bartu Küçükçağlayan ve yönetmen Melikşah Altuntaş'ın hazırladığı ve Instagram'da canlı olarak yayınlanan Mücbir Sebepler programı final yapıyor. Başarılı oyuncu Ezgi Mola ise program için Muazzez Abacı kılığına büründü. Ezgi Mola gülmekten kırdı geçirdi. Rol aldığı her projedeki başarısının yanı sıra sosyal medya hesabından yaptığı eğlenceli paylaşımlarla gündemden düşmeyen Ezgi Mola yine adından söz ettirdi. Muazzez Abacı kılığına giren Mola taklidiyle kırıp geçirdi. Bu anları Instagram hesabından paylaşan oyuncuya meslektaşlarından da tebrik yorumları yağdı. Cem Davran kısa sürede yüz yetmiş altı binden fazla beğeni alan Mola için Allah seni bildiği gibi yapsın, evde kahkaha attık, deli şey yorumunu yaptı. Başarılı oyunculuğuyla göz dolduran Ezgi Mola özel hayatında da bir o kadar şanslı şu sıralar. Güzelliğiyle dikkat çeken oyuncu Ezgi Mola muradına eriyor. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan Ezgi Mola paylaşımlarıyla ilgi odağı olmaya devam ederken müjdeli haber de geldi. Ezgi Mola bir buçuk yıldır birlikte olduğu sevgilisi Mustafa Aksakallı ile evleniyor. Ezgi Mola'nın karantina döneminde işletmeci sevgilisi Mustafa Aksakallı ile evlilik kararı aldığı haberi magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Düğün hazırlıklarına başlayan ikili, ünlü tatil beldesi Çeşme'de kır düğünü konseptiyle evlenmeyi planlıyor.